Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kanalıma hoş geldiniz. Abone olmuyor. Benim kanalım 118 milyon. 117 gösteriyor ama 118 şimdi görüntüde. Aşağıda şuraya yaz. Küçük yaz. Zaten çıkar. Çıkmazsa Adran yaz belki çıkabilir. 50 abone, 21 abone, 21, 20 abone, pardon, 21 abone. Aşağıdan abone olup bildirimleri onu yaptığınızda ben size videoları gönderdiğim sürece o size bildirim olarak geliyor. Size bildirim olarak ben size. İster bildirimlere, ister yaparsınız, ister almayın. Like atmayı unutmayın. Bir de yorum yaparsanız olur da belki yorumlar kapalı olabilir. Bilmiyorum. Yapmayabilir. Yorumlar kapalı olabilir. O zaman videomuz hiç lafı daha fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. 3, 2, 1, geç. Evet arkadaşlar, telefon mu daha iyi yoksa tablet mi? Yorumlara yazın. Telefon mu daha iyi? Zengin telefon. iPhone 15 Pro Max de var. Bu mu daha iyi yoksa bu mu daha iyi? Ya da iPad de olabilir. iPad de olabilir. Hangisi daha iyi? Yorumlara yazın. Zaten olacağını yorumlara yazarsınız. Siz bu kanala aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorum yapmayı. Hoşçakalın. Bye.